Selamünaleyküm. Nasılsınız? Ondan sonraki iş sizin iş.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Mağazaya.
<laughs> Tekrar hoş geldiniz. Buyurun.
Kolay gelsin.
Şöyle oturun lütfen ya.
Onların mekanizmaları var. Yani o sizi o sizi geliştirir. Eller.
Biz iki kardeşiz.
Ha, iki, ha, kardeşsiniz. Çünkü birbirinize de benziyorsunuz. Kaç yıldan beri yapıyorsunuz? yirmi üç yıl. Maşallah ya. Maşallah ya. Aydın. Türkiye'nin neresinde? Aydınlar'da. Yörük. Yörük ağa. Özel bir gün falan mı?
Yo, ismim Nergis, arkadaşlarım aldı.
Oo, isminle yaşa inşallah. Ne güzel. Baraj yolunda. Altı buçuk durakta oturuyorum.
Beş buçuk.
Bir de beş buçuk. Bir, bir fazla.
Siz de mi Adanalısınız bakanım?
Komşuyuz.
Siz de mi Adanalısınız?
kırk beş yılım geçti Adana'da.
Ne mutlu bize.
Tabii, evet.
Herkes
Var mı yapabileceğimiz bir şey? Burada ihtiyacınız olan bir şey. Gezmeye geldiniz değil mi? Otobüs.
Güldivan Turizm Adana'da beraber geldik.
Evet, güzel. Kaç para verdiniz ayıptır sorması?